Bugün size sorayım. Önce neyle başlayalım?
Neyle başlayalım? Halk Partisi Haraç Partisi oldu. Akit'in manşetiyle başlayalım.
Cumhurbaşkanımızın dünkü ifadesiyle.
Cumhuriyet Halk Partisi için kafiyeli bir başlık olmuş. Hem Akit için hem de Sayın Cumhurbaşkanı için. Bununla başlayabiliriz.
Eyvallah. Akit'in manşetini söylüyoruz. Manşeti Ali Bey attı. Halk Partisi Haraç Partisi oldu dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında yaptığı konuşmada C H P'li belediyelerin karıştığı yolsuzluklar karşısında yargının hesap sorarken parti ayrımı yapmadığını belirterek milletin emanet ettiği belediyeleri, belediyeleri arpalığa çevirirseniz, halkın parasını hamuduyla götürürseniz kusura bakmayın, yargıya tıpış tıpış hesap vereceksiniz dedi. Erdoğan seçim isteyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e ise millet bize yüzde elli iki nokta on sekizle ülkeyi beş yıl yönetme görevi verdi. Çok net, temiz bir ifade bu. Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimi iki bin yirmi sekiz yılında, mahalli idareler seçimi iki bin yirmi dokuz yılında yapılacak. Bay Özgür diye hatırlattı diyor. Halk Partisi'nin yeni adının da Haraç Partisi olduğunu ifade etti. Yeni Şafak da benzeri bir başlığı kullanmış. O da demiş ki Erdoğan'dan yeni C H P'ye, yeni C H P'ye Erdoğan böyle tanımladı diyor. Haraç Partisi. Yayın kurulunda benim başlığım da Haraç Partisi'ydi. Arkadaşlar dedi ki Halk Partisi Haraç Partisi oldu. Ben şu halk ifadesine muhalefet ettim. Hiçbir zaman halkçı olmadılar dedim. Hep halkçı göründüler. Partilerinin isminde halk oldu. Ama halkçı olmadılar. O yüzden dün Halk Partisi'ydi de bugün mü Haraç Partisi'ne dönüştü gibi algılanabilir. Ben Yeni Şafak'taki başlığı önerdim. Ama bizde demokrasi var, oy çokluğu var. Arkadaşlar dedi ki bu olsun, bu olsun dedik. Ve böyle bir manşet atmış olduk. Cumhurbaşkanı'nın ifadesi de çok net.